Size acı veren tüm yaralarınızdan kurtulun. Bir teknik vereceğim şimdi. 3 gün boyunca düşünün. Sizi üzmüş, incitmiş tüm insanları ve olayları bütün detaylarıyla tek tek yazın. 3 gün boyunca kocaman bir liste yapın. Üzerinde ince detayları da hatırlayın. Belki bugüne kadar unutmuş olabileceğiniz çok özel noktalar bile vardır. 7 gün kadar da üzerinde düşünün. Tek tek tekrar tekrar bakın. Tekrar tekrar bakın ve bunları yazmak zaten sizi şifalandırmaya başlayacak. Yavaş yavaş unutmaya başladıklarınızı, affettiğinizi hissettiklerinizin üstünü tükenmez kalemle çizin. Daha sonra da makasla tek tek kesmeye başlayın affettiklerinizi. Gerekirse 21 gün bunu yapın. Kestiğiniz bütün parçaları da bir kasenin içine koyun ve yanmasını izleyin, yanmasını seyredin. Birçok acıdan gerçekten dönüştüğünüzü ve özgürleştiğinizi göreceksiniz.